Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuz bir mekanik sorusu. Sorumuz şu şekilde. Trambolinde zıplamakta olan bir çocuğun yaydan ayrıldığı andan yukarı yönde maksimum yüksekliğe ulaşıncaya kadar F çocuğa etkeden net kuvvet, V çocuğun hızı, A çocuğun ivmesi nicelikleri nasıl değişir? Hava sürtünmesi dikkate alınmayacak diyor. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi bu bir mekanik sorusu. Trambolinde zıplamakta olan bir çocuk. Şu anda yeşil çizgiyle belirttiğimiz kısım yaylar ve bu da H maksimum yüksekliği olmak üzere. V yukarı yöndeki hızı, A dediğimiz çocuğumuzun ivmesi, F de çocuğa etkeden net kuvvet. Sevgili gençler, burada çocuğa etkeden net kuvvet sadece çocuğun ağırlığı kadar olacaktır. Eğer hava sürtünmesi olmuş olsaydı hava sürtünmesini de dikkate alacaktık. Şimdi çocuk yukarı yönde zıpladığından dolayı hızı bir süre sonra azalacaktır. Bunun için herhangi bir formül yazmaya gerek yok. Güncel deneyimlerimizden bunu zaten biliyoruz. Hızımızın azalması gerekiyor. Diğer yandan kuvvete bakacak olursak, çocuk hareketini sürdürürken çocuğu etkeden kuvvet onun sadece ağırlığı kadardır. Ağırlığı da değişmeyeceğinden dolayı F kuvveti de değişmeyecektir. Son olarak çocuğun ivmesi, net kuvvetin hareket yönü, net kuvvetin yönü aşağıya doğru olduğundan ivme de net kuvvet yönünde olacağından dolayı çocuğun ivmesi aşağıya doğrudur arkadaşlar. F eşittir M çarpı A kullanacak olursak F yerine M G eşittir M A. Bakınız buradan A eşittir G olacaktır. Yani çocuğun ivmesi direkt yerçekim ivmesine eşittir. Çocuğun bu zıplama hareketi esnasında yerçekim ivmesi değişmeyeceğinden dolayı doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.